Şey, şarj aletini unutmuşsun.
Abi, hadi içeri geçelim.
Akshara'yı yanlış anladın. Bilerek bir şey yapmadı ama sen onu bu şekilde cezalandırıyorsun.
Zavallı Abhimanyu. Chicago'ya gitmek için herkesle mücadele etti. Eğer gitseydi hem konferansa katılır hem de balayına çıkardı. Planları suya düştü.
Akshara yengemin de planları mahvoldu. Sabahtan beri bunun için uğraşıyordu. Son anda çıkan sorun yüzünden morali bozuldu.
İkisi için de çok üzülüyorum. Ama abisinin onu götürmesi iyi oldu. Kalsaydı tartışıp kavga ederlerdi. En azından şimdi konuşabiliyorlar.
Evet, haklısın. İki insan farklı olduğu zaman birbirlerini anlamaları çok zor oluyor, değil mi?
Sanırım bunu benden daha iyi kimse anlayamaz. Farklı mizaçlı insanlar birbirlerine daha kolay aşık oluyor. Ama bu ilişkiyi ömür boyu sürdürmeleri daha zor oluyor. Mesela Harsh amca ve Mancarı yenge. Birbirlerinden çok farklılar. O yüzden mutsuzlar. Ve farklı mizaçlı insanlar birbirlerine daha kolay aşık oluyorlar. Ama bu ilişkiyi ömür boyu sürdürmeleri zor oluyor. Mesela Harsh amca ve Mancarı yenge. Birbirlerinden çok farklılar.
Neden seninle birlikteyim bilmiyorum. Artık sana tahammülüm yok. Senden nefret ediyorum.
Benim evliliğim çocuklarımın mutluluğunu etkilememeli Yüce Tanrım.
वो नाजुक डोरी टूटी, सारी उम्मीदें छूटी, पल में क्या से क्या हो जाता है।
ये रिश्ता क्या कहलाता है।
हो हो।
Akşu'yu böyle görmeye dayanamıyorum.
Evet, ben de dayanamıyorum Kayrav. Ve ne yapacağımı bilmiyorum.
Gidip onunla konuşacağım.
Eğer istersen gidebilirsin.
İnan bana birçok şeyi mahvedeceksin. Hoşça kal Abhi.
ऐ काश के ये हो पाता, ये वक्त वफा कर जाता, दिल बेबस होकर रह जाता है। ये रिश्ता क्या कहलाता है। हो हो हो।
Seni özledim Abhi. Seni özledim.
Seni çok özledim Akşu.
Yeh Rishta Kya Kehlata Hai.
Hiçbiriniz anlamıyorsunuz. Akşu çok üzgün. Aralarında bir şey olduğuna eminim.
Sanmıyorum. Aralarında bir şey olsaydı Abhi ona şarj aletini vermezdi.
Kızgın olmaları bir araya gelemeyecekler anlamına gelmez. Bu durumu Abhimanyu'ya sormak istiyorum.
Olmaz.
Ama büyük baba.
Kimse bu işe karışmayacak, anlaşıldı mı?
Ama neden? O benim kardeşim.
Ama o da onun kocası. Aralarında bir mesele çıkmış bile olsa bunu kendilerinin çözmesi gerekir.
Mesele bu kadar ciddiyse ve herkesi etkilediyse aralarında bir yanlış anlaşılma ihtimali mümkün ve tabii ki bu yüzden tartışmış olabilirler. Buna karışmamalıyız.
Yani sen mesele büyümesin diye Akşu'yu eve getirdin değil mi? O zaman neden böyle davranıyorsun?
Buna karışma Kayrav.
Sabaha kadar bekleyelim oğlum. Duruma bir bakalım. Ve eğer bir gelişme olmazsa ararız.
Maniş doğru söylüyor. Eğer derin suya bir taş atarsanız suyun üzerinde büyük kabarcıklar oluşturur oğlum.
Neyin var senin? Neden bu kadar keyifsizsin? Abhimanyu'yla kavga mı ettin? Bu yüzden sanırım eve geri dönmek zorunda kaldın, öyle değil mi? Sana kahve yapayım mı? Sen bu soruma cevap verene kadar kahve buz gibi olur, haberin olsun Akşu. Gidip kahveye getiriyorum, tamam mı?
Bu yeni hastanenin sunum dosyası. Lütfen bir göz at.
Saçlarıma ebe gümeci çiçeği ve hardal yağı kullanıyorum. En önemlisi de hibiskus.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.